Arkadaşlar insan girdi. Hoş geldin. Bir dakika, ismimi sabitleyeyim. Her gün canlı yayın açmaya çalışacağım. Çünkü sıkıldım. Sabah odamda böcek buldum. Du, du, du. İnternetim tost makinesinden çekiyor. Nerede kalmıştık? Bir kişi var. O kişi kim ya? Ben miyim o? Merhaba. Arkadaşlar insanlar girdi. Çok mutluyum. Ben de çok sıkıldım ciddi. Şu Türk yapımı oyunu vardı. Türk oyun 100. Yok ben 100 değilim pardon. Ben de şey atmıştım pratik. Bilmiyorum vallahi ben. Bu oyun Türk yapımı çünkü ayran yazıyordu. İçim yazıyordu. Ayran markası içimdi. O da Türk ya. Ne o kişi güzel. Korkudan evi yemek istiyorum çünkü çok sıkıldım.
Girin lan. O benim oynadığım değil ki. Ben başka bir şey oynamıştım. Çakmasını bulmuşum ha gibi. Roadside şarma konuşmuyor. Ha evet, bak buydu. Hashtag çok sıkıldım. Aglamayın. 6 tane yaptım, 6 tane. Ben de gireceğim buna. Wow. Eminim bu oyun Türk yapımı. Vallahi Türk yapımı, eminim. Kendi yayınımı beğeneceğim. Siz de beğenin, yoksa evinize baskın yaparım. Bu arada ironi, alınmayın. This game contains jump scares, flashing like an electric. Bir şey olmaz, zaten anksiyetem var. Bir daha gerek yok. Daha şimdiden çıkmışlar. İyiyim. Benim dediklerim size birkaç saniye ya da birkaç dakika sonra geliyor. Ben de anlamadım neden. Oyun yüklenirken çıkmış. 3 kişi. Bakın, Türk yapımı olduğunu kanıtlayacağım. Açılsana lan. Lan açıl. Lan açılsana. Açılır mısın? Ne? Şaka yapıyorsun. Açıl artık. Şarma ne? Döner değil mi lan bunun adı? Söner ol. Aman ya. Söner.
Take lettuce. Yes, lettuce. Chicken lettuce. Okay. Bu çok da korkunç değil aslında yani. Neden yani horror olduğuna şaşırıyorum. Ha, atıyoruz. Buradan bakınca çiğ köfteye benziyor. Kim izliyorsa al, çok çok mutluyum kim izliyorsa. Birazdan ben de çıkacağım. Kanka, niye ben bunu aldım bir anda? Benim kola almam gerekmiyor. Drop. Kanka, nasıl koyacağız? Wow. Ya. Şarjım çok hızlı bitiyor. Şuna gireceğim ben. Ben bunu ilk gördüğümde korkudan altıma sıçmıştım. Şu creepy doll. Azıcık yayına gelin ya. Yayında bir kişi var. O da kim bilmiyorum ben de. Kimse seni seviyorum ya. Seviyorum değil mi? Seni seviyorum dediğim arkadaş olarak. Rezil olduk baba. Kanka, ne yapıyorsun? Bismillah, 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 bismillah. Azıcık yayına girin lan. Merhabalar. Merhaba. Arkamda değil mi? Abla tamam. Ben izliyorum. Oh, çok şükür. Bir yaşıyorsun o <laughs> yaşam belirtisi verdi o işte. Lan oyunun bug'ını buldum.
Orada biri var, orada biri var, orada biri var, orada biri var, orada biri var. Help me, help me, help me. Ağlayacağım. Korkudan. Sesiniz full değilse merhaba. Sesi full değilse kısın lütfen, çünkü birazdan çok kötü bağıracağım. Sikeyim. Canım arkadaşım, ne yapıyorsun? Anasını satayım. Anasını satayım. Anasını satayım. Kanka özür, özür. Gelme. Gelme. Kalbim gerçek hayatta öyle atıyor. Oynuyorum da sildim. Bayağı yer kaplıyordu. Canım arkadaşım gelme. Korkuyorum ben bunu. Bu ne? Anne. Help me. Birisi bunu hani, şey çizer mi? Ok yemek yapıyor. Ya yok yok, gerek yok, gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla korku oyunu oynuyoruz. Arkadaşıma cinler üç harfler bastı. Evet. İnşallah ban yemem bunu dediğim için. İndiririm. İnşallah bunu dediğim için ban yemem. Canım arkadaşım dönüyor. Canım arkadaşım. Arkadaşıma bir şeyler oluyor. Arkadaşım çok gülümsüyor. Korkuyorum. Kanka iyi misin? Kanka elektrik faturasını ödemeyi düşünüyor musun? Canım arkadaşım. Elektrik faturası. Kaç lira geldi? Ben yemek yapacağım. Sen git. Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum. Oğlum buradan bakınca çok korkunç gözüküyordu az önce. İndirsene be. Şu an yayındayım. Nasıl indireyim? Yayında özel şeylerim gözüküyor. Hayır, bu bir kere bana jumpscare atmıştı. Ondan şey yapıyorum. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım gitme. Yayındayım ya. E-posta falan yapıyorum.
Çok sıkıldım. O kadar korkunç bir şey yokmuş. Dur şarjım dedim. Bu bana jump scare atmıştı bir kere. O yüzden korkuyorum. Oğlum hesabıma girmek için e-posta falan ister. Bunu nasıl yapayım?